Hürriyet.com.tr yayınından herkese merhaba. Ben Hürriyet Gazetesi Aile ve Çocuk Yazarı Ömür Kurt. Bugün Profesör Doktor Bülent Ertuğrul canlı yayın konuğumuz olacak. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de çok iyiyim. Sizi gördüm. Daha iyi oldum. Bazen böyle küçük aksilikler yaşayabiliyoruz canlı yayınlarda. Teşekkür ederiz katıldığınız için her şeyden önce. Nasıl gidiyor hayatınız? Her şey yolunda mı? Bizlere yayın başlangıcında vermek istediğiniz bazı tavsiyeler var mı öncelikle yaşamla ilgili?
Ya, aslına bakarsanız yaşam biraz zorlu gidiyor. Çünkü servisler ve yoğun bakımlar ne yazık ki hala dolu olmaya devam ediyor. Evet, geçen haftalara göre biraz daha rahatladık. Takip ettiğimiz hasta sayısı biraz azaldı. Onları söyleyebilirim. Bu bir rahatlık getiriyor şu anda. Ama bunun hani rehavet olmadığını biz biliyoruz. Çünkü en ufak bir gevşemenin bu servis ve yoğun bakım hasta sayılarına da tekrar artmaya yol açacağını tahmin edebiliyoruz. Bundan yaklaşık bir 3-4 hafta, 3 hafta kadar önce bayağı sıkıntılıydık. Hakikaten servisler çok doluydu ve ne yazık ki bazı hastalarımızı kaybediyorduk. Çok genç yaşta hastalarım, birkaç tane hastamı öyle kaybettim. Gerçekten çok benim için üzücü bir süreçti o. Ve hani belki de işte ne olacak canım, hani nasıl olsa bir şey olmuyor, biz genciz deyip öyle dolaşan, hani burada çok dramatize etmek istemiyorum ama bir tanesinin 6 aylık bir çocuğu vardı ne yazık ki. 34 yaşında bir erkek hastamdı. Gerçekten hani hastalık çok kötü tabloyla seyrediyor ve vurduğu zaman çok kötü vuruyor. Bazı insanlar bunu çok ciddiye almıyor olabilirler ama lütfen hani kısıtlamalara, şu anda bize söylenen kısıtlamalara harfiyen uyalım ve özellikle biraz sonra belki konuşacağız, yılbaşı içinde bu kısıtlamaların devam etmesini sağlayalım. Yoksa önümüzdeki günler bizim için sıkıntılı olabilir. Ama biraz sonra sanırım onları da konuşacağız. Bir umudumuz var artık ve o umudu kadar da dişimizi sıkmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi hakikaten ciddi bir gevşeme oldu. Bunu biz toplumda açıkça görebiliyoruz. Kalabalık ortamlara insanlar çekinmeden girebiliyorlar veya ev partileri düzenlendiğini haberlerini görüyoruz. Bunlar çok üzücü. Hele hele bu kadar yoğun bir şekilde virüsün, salgının boyutu genişlemişken hala bunlara devam etmek çok endişe verici. Bir taraftan da İngiltere'den bazı haberler geldi. Geçtiğimiz hafta özellikle yeri göğü inlettiler. Virüs mutasyon geçirdi ve hakikaten çok daha ciddi bir şekilde seyredecek ve bundan sonrası çok daha zorlu olacak diye. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili olarak?
Şimdi şöyle söyleyeyim Ömür Bey, bir kere virüs ilk çıktığı andan itibaren birçok mutasyon geçirdi. Çünkü bunlar bir RNA virüsü dediğimiz, genetik yapısında sadece RNA bulunan organizmalar. Hatta bunların canlılığı bile tartışılıyor. Hani virüsler canlı mıdır değil midir diye. Ve her çoğalma sırasında bu RNA dediğimiz genetik yapı hataya açık bir yapı ve hata yapıyor. Ve bu virüslerin, RNA virüslerinin bunu düzeltici mekanizmaları yok. Bu nedenle de mutasyonlar çok sık olabiliyor. Bizim bugüne kadar ki ve bu mutasyonlar da sürekli takip ediliyor, izleniyor. Biz bu sayede mutasyonlar sayesinde virüsün nereden geldiğini, hangi ülkeden bize girdiğini veya bizim ülkemizden nereye gittiğini, bunların hepsini o genetik analizleri yaparak bulabiliyoruz. Bugüne kadarki mutasyonlar bir kere virüste davranışsal bir değişikliğe yol açmadı. Şimdi gelelim İngiltere'deki mutasyon olayına. İngiltere'de bir dönem o virüsün mutasyona uğradığı yerde olgu sayılarında ciddi bir artış yaşanıyor. Aynı bizim ülkemizde olduğu gibi bayağı bir patlama oluyor. Ve şimdi İngiltere'nin o viroloji altyapısı ve araştırma altyapısı çok iyi olduğundan dolayı sürekli olarak o virüsün genetik dizilimini takip ediyorlar. Bizdeki gibi. Biz de yapıyoruz ama biz tümünü değil de belirli bölgelerinin haritalanmasını çıkartıyoruz. Ve orada böyle bir mutasyonla karşılaşınca bu mutasyon virüsün bizlere yapıştığı, yani bizim hücrelerimize yapıştığı o spike dediğimiz adını, virüse adını veren korona, yani taç bölümünde olan bir mutasyon. O değişimin acaba hastadan hastaya geçişte virüse bir avantaj kazandırmış olabilir mi diye bir soru işareti oldu. Aslına bakarsanız çok da öyle olmadığı bilim çevrelerinde yapılan tartışmalarda ortaya çıkmaya başladı. Yani bu evet taç bölgesinin, yani spike bölgesinin protein yapısında ufak çaplı bir değişim gerçekleşti. Belki bu bizim hücrelerimize yapışmayı kolaylaştırabilen bir değişim ama hastalığı daha ağır geçirmek veya hafif geçirmek, aşıya karşı bir etkisiz kalmak gibi bir durumun söz konusu olmadığını artık neredeyse biliyoruz. Yani bir değişim var. Bir kere aşıya karşı etkisizliği ortaya çıkabilmesi için çok ciddi mutasyonlar geçirmesi gerekiyor virüsün ki öyle bir durumda biz artık buna SARS-CoV-2 demeyiz. Başka bir ad veririz o virüse. Çünkü aşının etkisiz olabilmesi için oluşacak mutasyon birikiminin Virüste çok büyük değişikliğe, protein yapısında çok büyük değişikliği götürmesi gerekiyor. Şu aşamada böyle değiliz ve böyle olması da şu anda bizi rahatlatan bir unsur.
Peki aşılarla ilgili yapılan tartışmalar konusunda neler söylersiniz? Bir taraftan Çin aşısını, öbür taraftan Alman aşısını konuşuyoruz ama aslında dünyada pek çok aşı çalışması var ve zannederim ona yakın onaylanmış ve bu konuda geçerliliği kabul edilmiş aşıdan söz ediyoruz. Ama biz Türkiye iki tanesinin sözleşmesini yaptığı için hem Alman hem de Çin aşısından bahsediyoruz ve yarından itibaren aşılama çalışmaları Türkiye'de de başlayacak söylenenlere göre. Ne düşünüyorsunuz aşı karşıtlığı konusunda özellikle? Bu kaygılar, insanların hangi aşıyı olmalıyım, aşı olmalı mıyım, olmamalı mıyım diye soru sorması nelere sebep olur ve bizi nereye doğru götürür?
Şimdi bir kere şunu bilmekte fayda var. Aşılar bizim 100 yıldan fazla zamandır bulaşıcı hastalıklar için kullandığımız en önemli sağlık elemanları. Yani güvenilir elemanlar diyelim, güvenilir maddeler diyelim. Ve şimdi örneğin ben 50 yaşın üzerinde bir insanım ve bu süreç içerisinde ben kaç tane aşı olduğumu anımsamıyorum. Hani çocukluk çağımızdan itibaren bizler birçok aşı oluyoruz. İşte difteri, boğmaca, tetanos, kızamık, kızamıkçık, kaba kulak, su çiçeği, tüberküloz, hepatit B, hepatit A. Şimdi bunların hepsini üst üste koyduğunuzda biz bugüne kadar birçok aşı olmuş durumdayız. Ve bu sayede bu hastalıklara karşı bağışık durumdayız. Yani o hastalıkları geçirmiyoruz. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Siz kabakulak aşısı olmasaydınız kabakulak geçirme riskiyle karşı karşıya kalacaktınız ve kabakulak ileri yaştaki erkekler için özellikle ne yazık ki steriliteye yol açan, yani çocuk sahibi olmaya engelleyecek bir takım komplikasyonlarla seyredebiliyor. Veya kızamık olduğunuzda ensefalit dediğimiz beyin iltihabı tablosuyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Şimdi aşılar biz ve çocuklar için özellikle aşılar can kurtarıcı sağlık elemanları. Şimdi tüm bunları bir köşeye koyduğumuz zaman ki şöyle de bir şey söyleyeyim. Aşı sayesinde örneğin dünyadan bazı hastalıkları sildik, bir çiçek hastalığını sildik. Ve aşılama çalışması İngiltere'de çiçek hastalığına karşı ilk başladığında belki o illüstrasyonları internetten görebilirsiniz. İşte İngiliz gazetelerinden bazıları işte insanların bu aşı olduktan sonra, kusura bakmayın biraz şey olacak ama ineğe dönüşeceğini söylüyorlardı. Şimdi 100 yılın üzerinde çiçek aşısı insanlara yapıldı. 1970'lerin sonuna doğru çiçek hastalığı dünyadan silindi. İnsanoğlunun artık böyle bir hastalığı yok. Ama bu süre içerisinde aşı olan hiç kimse ineğe dönüşmedi. Şimdi tüm bunlara üst üste koyup şimdi gelecek olan aşılar için ne diyorsunuz derseniz, ben aşıların güvenilir sağlık elemanları olduğunu, sağlık maddeleri olduğunu söyleyebilirim. Peki koronavirüs aşılarında durum nedir? Şimdi koronavirüs aşılarında birçok aşı var. İnsanoğlu hemen çalışmaya başladı. Çünkü çok ciddi bir pandeminin içerisinden geçiyorduk. Biliyorsunuz 80 milyonun üzerinde insan etkilendi. 100 milyona doğru gidiyoruz ve 2 milyona yakın insan da bu arada yaşamını yitirdi. Korkunç rakamlar bunlar. Bizim ülkemizde 20 bin insan yaşamını yitirdi ve gene 2 milyonun üzerinde insan da etkilenmiş durumda virüsten. Şimdi böyle bir durumda İnsanoğlu doğal olarak bundan korunabilmek için çok hızlı bir biçimde aşı çalışmalarına başladı. Elindeki tüm olanakları kullanarak ve çok kısa bir sürede birkaç metotla, ki bir tanesi çok yeni bir metot, aşı için çok yeni bir metot, yoksa o işte bu messenger RNA aşıları dediğimiz Pfizer, BioNTech'in ve Moderna'nın, Amerikan Moderna'nın yaptığı aşılar daha öncesinde kanser tedavisi için kullanılan yöntemleri aşı üretmek için çevirdiler ve aşıyı hemen buldular. Diğer yöntem inaktive virüs aşısı zaten bizim aşı bulunduğu günden itibaren neredeyse Pasteur'den beri kullandığımız bir yöntem. Virüsün izole edilip onu pasajlar halinde çoğaltılıp sonra da çeşitli maddelerden geçirerek inaktive hale getirilmesiyle elde edilen aşılar. Şimdi bu anlamda hangi yöntemle üretilirse üretilsin, eğer bir aşı öncelikle güvenilirlik, yani yan etki çalışmalarından geçmişse ve ardından etkinlik çalışmaları da iyi bir biçimde sonuçlanmışsa, o zaman bu aşıyı olmak dışında başka bir seçeneğimiz kalmıyor.
Peki siz şöyle söyleyebilir misiniz? Evet, ben yarından itibaren bu aşıyı olacağım ve bununla ilgili herkese tavsiyede bulunacağım diyebiliyor musunuz?
Elbette ben geldiği andan itibaren hangi aşı benim önüme ilk olarak gelirse, yani bu inaktive virüs aşısı da olabilir, messenger RNA dediğimiz aşı da olabilir, messenger RNA aşısı da olabilir. Hangisi gelirse önüme ilk gelen aşıya vurularak bu hastalıktan korunmaya çalışacağım. Çünkü ben gerçekten bir risk altındayım. Her gün bu hastaları görüyorum. Gerek serviste, gerek yoğun bakımda, gerek poliklinikte risk altında belirli bir yaşında üzerindeyim, belirli bir riskim de var. O nedenle de hemen bu aşıyı olarak en azından kendimi bağışık hale getireceğim.
Peki hocam, sizce 2021 yılında da pandemi devam edecek mi?
Şimdi örneğin Almanya'nın aşı takvimi 2021'in sonuna doğru tamamlanacak. Şimdi öğreniyoruz ki Alman yetkililer açıklıyorlar. İşte onlar da bizdeki gibi kademe kademe aşıları yapacaklar. Önce sağlık çalışanları, sonra risk grubundaki ileri yaştakiler derken ancak 2021'in sonuna doğru tüm ülkeyi aşılamayı bitirmeyi planlıyorlar. Şimdi benzer tablo bizde de olacak. Yani bizde de aşılar geldiği andan itibaren öncelik sağlık çalışanları, sonra ileri yaştaki risk grubu, ardından diğer daha hafif risk grupları diye peyderpey bu aşılama çalışmalarını devam edeceğiz. Şimdi böyle baktığımız zaman aslında 2021'in de aşı çalışmalarıyla geçeceğini söyleyebiliriz ve ne yazık ki diyeyim bizim korunma önlemlerini alarak yaşamaya devam edeceğimiz bir yıl olacak. Peki pandemiyi sönümlendirebilir miyiz? Evet, bu aşı çalışmalarıyla olgu sayılarını düşürüp COVID-19 hastalığını sınırlı bir hastalık haline getirebiliriz. Ama bu hala ondan korunmak için işte maske, sosyal mesafe kurallarını dışarıda bırakacağımız anlamına gelmiyor. Şimdilik 2021'de biraz böyle geçecek gibi duruyor.
Yani 2021 yılında da maske, mesafe ve bütün hijyen kurallarıyla devam edeceğiz. Aşı olsak bile, doğru mu anlıyoruz?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. 2020.
Peki,
Yani ben biraz yaza doğru rahatlayacağımızı düşünüyorum ama maskeleri çıkartmak için yaz da erken olabilir henüz daha.
şimdi maskeyi çıkarmak hepimiz için çok önemli. İnsanlar sokaklarda maske takıyorlar, ben görüyorum. Fakat pek çok maske maalesef burnun altında ve virüsün aslında burundan çıkan partiküllerle çok yaygın bir şekilde özellikle kapalı ortamlarda hızla yayıldığına dair haberler aldık. Sizlerden bunları öğrendik. Dolayısıyla maskeyi de doğru kullanmak gerekiyor ve merdiven altı maske satıcılarından da üreticilerinden de belki uzak durmak gerekiyor. Hakikaten mesafe, maske çok önemli. Peki şimdi aşıların koruyucu olduğunu söyledik. 2021'de aslında bizim hayatımızda çok büyük değişiklikler olmayacağını ama en azından aşılarla birlikte yavaş yavaş hayatın normale dönebileceğine dair bir yola girdiğimizi de aslında ifade ettik. Peki biz aşı olduğumuz takdirde aşının tekrar virüsü almamızı engelleme süreci ne kadardır? Kaç ay boyunca etkilidir ya da bir kere iki kere aşı olmak yeterli olacak mı?
Şimdi o konudaki çalışmalar daha henüz tamamlanmadı. Yani şimdi aşının biraz önce söylediğim gibi aşıların güvenilirlik ve etkinlik çalışmalarının tamamlanması gerekiyor. Bunlar için faz çalışmalarının yapılması gerekiyor. Artık toplum o kadar bu faz çalışması, güvenlik, etkinlik neredeyse herkes bir tıp araştırıcısı gibi bu terimleri bilmeye başladı. O nedenle hani çok da açıklamaya gerek duymuyorum. Güvenilirlik çalışmaları bittikten sonra faz çalışmalarında faz 3'te etkinlik çalışmaları tamamlanır. Şimdi bizim öğrendiğimiz şeyler aslına bakarsanız ön raporlar. Yani ön raporlar üzerinden biz bir yorum yapıyoruz. Geçenlerde Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu ile beraber açıkladığı durum da zaten bir ön rapordur. Bu ön raporda aşının %91.25 etkili olduğunu öğrendik biz. Ama faz 3 çalışması devam ediyor. Yani faz 3 çalışması ne kadar devam edecek? Bu aşı veya plasebo olan kişilerin hastalanma veya hastalanmama durumlarının belirli bir süre izlenmesi gerekecek. Ne kadar süre? Herhalde bir 6 ay veya daha uzun bir süre izlenecekler bunlar. Belirli sayıda hastalara ulaşabilmek, hasta sayısına ulaşabilmek amacıyla. Ve ondan sonra kodlar kırılacak. Şimdi bu süreç aynı zamanda aşının ne kadar süre etkili olduğunu da bize gösterecek. Yani aşı olan gruptaki insanlarda antikor düzeyimiz ne kadar süre bizi koruyor? Bunu da o süreç içerisinde öğreneceğiz. Fakat bir takım öngörülerimiz var. Bu öngörüler en az 6 ay süreyle bunun koruyucu olabileceği yönünde. Ama Uğur Şahin'in geçen yaptığı bir açıklama var. Bu sürenin bir yıla kadar uzayabileceğini, hatta 2 yıla kadar da uzayabileceğini belirtti kendisi Messenger RNA aşıları için. Ama bunlar bilimsel veriler değil tabii. Bu bilimsel veriler için en az o kadar süre geçmesi gerekiyor. Yani biz bu kadar süreyi bekleyeceğiz. Bu süre içerisinde aşıların ne kadar süre koruduğunu göreceğiz. Onların kayıtları bilimsel olarak yayımlanacak. O anlamda şu anda henüz bunu söylemek için erken.
Evet. Ve bunu aslında deneyimlemek gerekiyor. Her şey zaten son derece hızlı bir şekilde ilerliyor. Hiç bu kadar hızlı aşı çalışması yapılmış mıydı, örneği var mıydı? Bunun üzerine tartışmak lazım belki de. Şimdi son bir soru sormak istiyorum size. Anne babalara ve bütün özellikle yaşlı insanlara, gençlere, herkese tavsiye vermenizi bekliyoruz bir taraftan da. Şu anda 2021 yılından itibaren maalesef ki bir pandemi sürecinin içinde olmaya devam edeceğiz. Ama koronavirüs geçtikten sonra da artık bundan sonra üst üste pandemiler yaşayacağımıza dair de bazı komplo teorileri ortada dolanmaya başladı ve insanların aklını karıştırıyor sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla. Bu konuyla ilgili görüşleriniz neler?
Şimdi aslına bakarsanız o konuda da biraz karamsar olan insanlardan bir tanesiyim ben. Ben enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanıyım ve bizler tüm dünyadaki enfeksiyon hastalıkları uzmanları uzun yıllardır bu tür pandemilere hazırlıklı olmamız gerektiği konusunda birçok uyarı yaptık. Özellikle Dünya Sağlık Örgütü de aynı uyarıları yaptı. İnsanoğlu doğanın içerisine vahşi bir biçimde girmeye devam ettiği sürece o vahşi yaşamın içerisindeki, doğanın içerisindeki daha önce hiç tanışmadığımız mikroorganizmalarla karşılaşma olasılığımız artıyor. Ve onların bizi infekte edebilme özelliği kazanmasıyla da bu tür pandemileri yaşıyoruz. Şimdi burada aslında insanoğlunun doğaya saygılı ve oldukça duyarlı bir yaşam biçimini bir an önce tercih etmesi, kendi yaşadığımız alanları dünya üzerinde başka canlılarla da paylaştığımızı unutmadan yaşamamız gerekiyor. Şimdi bunu yapmadığımız anda da doğa bir nevi bize ceza veriyor. Oradaki diğer canlılar aracılığıyla. Şimdi bu pandemilerin süreci de böyle. Örneğin koronavirüs yarasalarda rezervuar olarak bulunabilen, onlarda yaşasa bile, onlarda bulunsa bile zarar vermeyen, onlara zarar vermeyen bir mikroorganizma. Biz ne zaman ki o yarasaları rahatsız edip canlı ortamlarını veya vahşi ortamlarını onlarla yakın temasa geçersek o virüsler bizlere bulaşabilme olanağına sahip oluyorlar. İşte bu anlamda da bizim bundan sonraki süreçte, bundan sonraki 10 yıllar boyunca belki de bu tür pandemilere hazırlıklı olabilmemiz gerekiyor. Ve ilginçtir ki dünya bir yıldır bu pandemi süreciyle ilgilenirken o pandemi süreci içerisinde hala savaşa, hala işte insanoğlu için hiç gerekmeyecek bir takım ticari faaliyetlere ısrarla devam etti. Halbuki bunu böyle yapmamak gerekiyordu. Ne yazık ki ben o konuda çok da iyimser değilim. Biz doğanın içerisine bu şekilde tahribat yaparak girdikçe doğa da içinde bulunduğu ortamın korumak amacıyla veya başka nedenlerle oradaki canlılarla tanışmaya başlayacağız ve bizim için tehdit oluşturacaklar. Geçen gün bir haber vardı. Ebola virüsün farklı bir türü domuzlarda yaygın bir biçimde yayılmaya başlamış durumda ve insana geçebilme potansiyeli de taşıyor.
Şimdi düşünün, şu anki uğraştığımız COVID-19 hastalığına yol açan SARS-CoV-2 virüsü kaba mortalite oranı %2 olan, yani 100 kişiye bulaştığında 2 kişinin yaşamının yitmesine yol açacak bir virüstü. Ebola virüs yaklaşık olarak toplumda yayılmaya başladığında %30 mortaliteyle seyreden bir hastalık oluşturuyor. Yani 3 kişiden 1 kişi yaşamını yitiriyor. Bizim o nedenle biraz daha doğaya saygılı yaşamamız gerekiyor. Bir şey daha eklememe izin verin.
Lütfen.
Bu süreç içerisinde aslında sağlığa yatırım yapmanın, sağlık çalışanlarına yatırım yapmanın, sağlık çalışanlarının fedakarlığını görmenin ne kadar önemli olduğunu da fark etmiştir sanırım toplum. Geçen gün bir hemşire arkadaşımız nöbet çıkışı, o nöbet yorgunluğuyla hemşire odasında dinlenirken ne yazık ki yorgunluğa bağlı bir kalp kriziyle yaşamını yitirdi. Yani biz insanlara şunu söylemeye çalışıyoruz. Sağlık çalışanları tükeniyor, sağlık çalışanları yoruluyor. Lütfen şu kısıtlamalara harfiyen uyun. Bana bir şey olmaz demeyin. Bizim yanımıza geldiğinizde biz elimizden geldiğince sizleri yaşamda tutabilmek, sağlıklı yaşamanızı sağlayabilmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız ama lütfen bize gelmeyin. Bize gelecek kadar hasta olmayın. Eskilerin çok böyle uygun bir sözü vardır, atasözü. Allah doktora muhtaç etmesin de doktorsuz da bırakmasın der. Evet, lütfen sağlık çalışanlarına muhtaç olmayın. Onlara saygı duyun ama bizsiz de olmuyor biliyoruz. O nedenle şu yılbaşı periyodunu kısıtlamaya uyarak evlerinizde lütfen geçirin. Böyle kalabalık toplantılar, kalabalık kutlamalar yapmayın. Bu yılbaşı böyle ama önümüzde başka yılbaşları var. Başka mutlu olabileceğimiz günler var. En azından bunu böyle değerlendirelim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Söylediğiniz her söz çok kıymetli. Umarım bundan sonraki süreçte çok daha bilinçli bir şekilde hareket ederiz. Buna ihtiyacımız var. En azından özgürlüğe ulaşmak için de biraz daha dişimizi sıkmamız gerekiyor. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için, kıymetli bilgiler verdiğiniz için. Umarım aşıyla ilgili ve koronavirüs mutasyonu ile ilgili de insanlarımızın akıl karışıklığı bu yolla giderilmiş olur. Bir sonraki yayında tekrar görüşmeyi diliyoruz sizinle.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar. Sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.